Selamünaleyküm arkadaşlar. Mezamorta Tusuk kanalından Mount and Blade Bannerlord ikide Alpan'ın on beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bir kaydedelim ve en son ee, neydi onun adı? Nerezas'ın budalalığı için oradan oraya geziniyoruz. Hala Lord arıyoruz. Daha sonra aklıma geldi. Modları kullanabiliriz ama o da elimde patladı resmen. Neyse. Köy istedi. Bu haydut sığınağını temizliyoruz şimdi. Şimdi atış serbest ve istediğiniz saldırın ya. Kaç kişiler? on iki kişiler. Uh, tersten yapıyoruz. Dur bakayım. Tamam. Piyade içeri gidiyorsa kalanlar orada. beş kişi kalmış. Evet. Hepsi iyicene seviye atlıyor. Tamam. Bu da tamam. Bir daha mı varmış? Tamam. Baltamızı alalım. Ve hadi bakalım.
Sana da pekala. Evet, tek vuruş. Güzel. Şunu bırak, şunları al. Bitti. Evet. Hepsini alalım. Bir seviye yükselmiştik. Evet. <clears throat> Şimdi bu puanı neye vermek daha mantıklı olur? Fırlatmayı geç. Bunları zaten veremiyoruz. Şunu biraz yükseltelim. Çünkü ganimeti arttırıyor. Olabildiğince yüksek olmasını istiyorum bunun. Kaydedelim ve şu hurnak nereye kayboldu ya? Evet, Tigrit miydi? Evet. Hala aynı yer. Fadon. T elinin köründeymiş bu daha. Ee, neyse biraz zaman geçmesini sağlayalım. Makebe gidelim. Neymiş? Fantastic Fighter. Ticaretten kereste yok. Tamam. Şurada kabile fırlatma bıçağı yok. Puçu zaten yoktur orada. Bitti. Demirciye gel. Bunları erit. yirmi bin istiyor. Yok, yirmi bin veriyor. Hmm. Ezici seksen beş yap diyor.
Aha bu. Boyu kısa kalıyor ama. Çok zor. Buradan dövme demir bitti. Yeni parça yani dövme demir. Ee, şöyle biraz da dövme demir. Çifteli kılıçlara gelelim. İkinci seviyedeyiz şu anda. İki parça kalmış. Dört parça kalmış. Bir parça kalmış. Hiç eksik yok. Bir kaldı. Dört var. Eksik yok. Hepsi çıktı. Şu olsun. Üç parça eksik. Son parça eksik. Böyle yaparsak da üçüncü seviyeden parçalar açılmaya başlayacaktır. Ahşabımız. Evet, geldi ilk parçamız. Hmm.
Neyse. Ticaret. Arena. Turnuvaya katıl. Bir kayıt alalım. üç lord varmış. Ee, değiştir. Bir daha değiştirelim. on altıya on, on altıya sekiz. Bende kaç? on altıya altı. on altıya altı. Aynı. Bir daha çevirelim. otuz iki. Hmm. Bu olsun. Katılalım bakalım. Şimdi şöyle bir atış vururmuş yüksekten atmasaydı. Başka şu var. Hoppa. Hey. Allah senin iyiliğini versin. Ne oluyor bize? Sığamadım ha. Bir gittim geldim. Neyse. Umuyorum bu bölümün sonuna kadar ve çekeceksem bundan sonraki bölümde bir daha durdurmama gerek kalmayacak inşallah. Neyse. Şimdi Şunlarla ben erken kurtulmak istiyorum.
Will emerge victorious!
Kalmasın. Tamam. Bu bizden şu. Ana başka bir... Neyse. Katıl. İyi. Karıştı hedefler. Bizimki düşürdüm yanlışlıkla. Tamamdır. Yürüdüğüm yok. Evet. Aldığım riske değdi doğrusu. Katıl. Allah seni versin ya. Hı.
O kurt kafalı başlık. Bilmiyorum. Evet, ticaret. Evet, bir kasktan bir diğer kaska. otuz iki benimkinden iyiymiş. Beğenmedim. Ee... Fena durmadı biliyor musun? Evet, şimdi buradaki kask sorununa geri dönelim. Tamam. O giysin bunu. Sen bunu giy. Yani zaten parıl parıl gidiyorsun kır saçlı. Pırıl pırıl. Evet, bana geri döndük. Bakayım. O kadar alacak paramız yok ama. Tamam, bunların hepsini gönder. Göndermeden önce demirciye gel. Şu eritileceklere bir bakalım. Enerjim yok benim ama. Bir tane boş ver, satalım gitsin. Demirciye gir. Demirciye değil, ticarete gir. Zırhların hepsini gönder. Bunları da gönder ya, o kadar mühim değildir. Yün, demir cevheri, koyun, tam. Bitti. Ticaret değil, demirci. Hiç kimsede enerji yok. Ee, şimdi. Unkit hala ortada yok. Tamam. Kurun, aynen. Kurunak hala ortada yok. Unkit'e ulaşamıyoruz. Dertert kendini saklamış. Ah, Dertert açığa çıkmış sonunda. Ee, Batanya Kaladok'la konuşamıyoruz bu konuyu. Ya buna gönderdik, konuştuk zaten. Kuzey İmparatorluğu'yla konuştuk. Ee, ya Hurunak neredesin ya? Kuzeyit, Tigrit, Hurunak, Fadon. Bu da T elin köründeydi ya. Ha şöyle bir şey yapabilirim, bir dakika. Fadon neresi? Neresi? Penton'da. Penton adam gönderelim. Devam ediyor. on beşinci bölümdeyiz, tamam. Penton adam gönderelim. Penton'a konuşup ee, Bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Neyse. Sizin derdiniz ne? Köy yük hayvanlarına ihtiyacı var. Konuş.
Yours is not a face.
Biraz. Baş, iki baş inek için. Ee, inek. Ürün satın al. Muhtemelen burada çıkmayacak ama yine de bir bakalım. En kötü şuraya gideriz. İki inek. Aynen. Çık. Evet, şuraya koş. Ürün satın al. İnek. beş yüz elli dinar yapıyor. Olsun o kadar. Köyü bul ha, buldum. <clears throat> Affedersiniz. Ee, çökmedin değil mi? Bir saniye lütfen. Evet. Şimdi galiba görevi aldığım esnaya geri ışınlanmışız. Belki dert artı adam gönderdikten sonra, bilmiyorum. Niye sık sık kayıt aldığımı zor yoldan hatırlamak zorunda kalıyorum. Emin olmadığım için dert artı bir tane daha adam gönderdim.
Yours is not a face.
Ürün satın al. Şu kerestelerin hepsini ver. İki inek. Niçin sık sık kayıt alıyorum acaba? Hmm.
Şimdi başka iş yapalım mı? Yok. Ya bu bölüm. Hmm. Boş ver. Şuradaki eşraf ne istiyor ona bakalım. Almış hammaddeler. Neyse. Böylece on beşinci bölümümüzün, bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmına görüş ve düşüncelerinizi belirtip daha sonraki videolardan haberdar ol belirtmeyi, daha sonraki videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.